Bizim Zanka T V olarak e, uzun zamandır gündeme getirdiğimiz bu ikili kur olayı artık açıkçası bir anlamda resmileşti gibi bir şey Rubil abi. Yani e, devletten de bir açıklama yok, bir ses yok, bir, bir şey yok falan. Serbest bir şekilde bir tarafta kur yüksek, işte bankaların Merkez Bankası'nın kuru düşük.
yirmi sekseni bile gördü kapalı çarşıda.
sekseni bile gördü. Bir de abi o seksen de ilginç. Şöyle bir kavram doğdu artık. Bilmiyorum ya eskiden var mıydı, sen daha iyi bilirsin. Ee, pazarlıklı kur diye bir şey yani. Gidip orada mesela pazarlık yapıyorsun. Ona göre e, kur alıyorsun falan gibi bir kavram da e, ortaya çıktı. Artık makas iyice açılıyor. E, bu birçok tarafa yansıyor. Mesela kur korumalıya girenler şu anda yandım Allah diyorlar. Onu söyleyeyim. Neyse K K M'yi, K K M'ye sonra gireceğiz de abi. Bu makasın gidişatı ne olacak? yüzde beşlere vardı artık yani.
Sevgili Ferit, söylediğin gibi e, döviz kurları arasındaki farklı fiyatlar, yani piyasada oluşması beklenen fiyatlar, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne oldu, faizi düşüreceğiz dedik ve düşürdük. E ne oldu, battık mı yani diye bir soru sordu ya kamuoyuna. İşte Sayın Cumhurbaşkanı, bu şimdi konuşmaya başlayacağımız kurların, döviz kurlarının, faizin, fiyatların normal şartlar altında piyasada belirlenmediği her şartta battık demektir. Şu an bizim resmi kurla, yani Merkez Bankası'nın her gün saat on dört gibi açıkladığı e, kurlarla, yani onu da kur belirleme değil, Merkez Bankası kuru belirlemek değil, referans kur fiyatı olarak açıklıyor. Bunu uygulayacaksınız anlamında değil. Ama e, Merkez Bankası'nın açıkladığı kurla serbest piyasada veya kapalı çarşıda uygulanan fiyatlar arasında yüzde beşlik bir makas oluştu. Bunun bir adım ötesi kara borsadır. Türkiye bu tabloları, o eski Türkiye tablolarını çok iyi biliyor. Yaşı uygun olanlar hatırlarlar. Döviz kurlarının kara borsaya düşmesine veya döviz alışverişinin kara borsada yapılmasına, tezgah altında yapılması ve fiyatın ihtiyacı olanın talebine göre akıllarına estiği gibi belirlendiği bir fiyata gitmesine az kaldı. Şimdi Ferit, biz biliyorsun ki bizden seyircilerimiz sık sık kur seviyesi hakkında tahminler beklerler. Eğer piyasa kurallarının işlemediği bir ortama girdiysek, ben de sık sık söylerim ki şu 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 şartlar meydana geldiyse artık döviz kuru, dolar kuru, euro kuru hakkında tahmin yapmak, seviye belirlemek mümkün değildir. O saatten sonra artık ipin ucu kaçmış demektir. Fiyatların arz ve talebe göre nerede oluşacağını hiç kimse kestiremez. Şimdi gelelim bu fiyatların arz ve talebe göre dediğimiz bir, bir cümle kullandım ya, bir parantez cümle, arz ve talebe göre.
Hı hı.
Türkiye'nin döviz risklerine baktığımızda Bizim bu rakamlara şimdiden dua ediyor, şükrediyor olmamız lazım. Ben sana teker teker şöyle sayayım Ferit. Herkesin de ezbere bildiği ama derli toplu bilgi olsun diye sayayım. Türkiye'nin döviz kırılganlığına yol açan döviz risklerimizi başlıklar halinde özetleyeyim. Cumhuriyet tarihi boyunca, Cumhuriyet tarihi boyunca demeyeyim, zaten seksen üçlü yıllara kadar, seksenli yıllara kadar döviz kuru serbest kur rejimine, kambiyo rejimine tabi değildi. Bu sebeple de zaten istesek de döviz rezervi açığımız Merkez Bankası'nda eksi seviyelerde olamazdı. Ama ben yine de şöyle söylüyorum, bin dokuz yüz otuz tarihli Merkez Bankası'nın kuruluşundan itibaren bizim iki bin on sekiz yılına gelinceye kadar Merkez Bankamızda eksi rezerv diye bir kavramla tanışmadığımız herkes bilsin. Başkanlık sistemi, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dediğimiz tek adam rejimiyle, yani Cumhurbaşkanı kararnamesiyle sözde kanuni güvence altına alınmış bulunan Merkez Bankası başkanlarının söz dinlemedi diye hemen e, görevden alınabildiği, dört buçuk ayda başkan değişikliği yapıldığı bir döneme girdikten sonra bizim altmış milyar dolar eksi Merkez Bankası'nın döviz rezervlerinde eksiyle karşılaştık ve bu işte kırk yedi ile altmış beş milyar dolar arasında içinde bulunduğumuz aylarda devam ediyor. Bir
Bir daha altını, bir daha altını çizelim. Dikkat diyelim. Bu bahsettiği Rubil abinin Türkiye Cumhuriyet tarihinde ilk, ilk yani uçacağız de-, dediğimiz zaman neydi? iki bin on sekizde başkanlık sistemiyle beraber e, bürokrasi bizi oyalıyor diyordu yöneticiler. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan.
veya söz dinlemiyorlar. Söz, söz dinlemiyorlar.
Yani söz dinlemiyorlar, söz dinlemiyor diyorlardı. Yet, verin bana yetkiyi, görün etkiyi durumu oldu iki bin on sekizde ve ondan sonra geldiğimiz noktada Cumhuriyet tarihinde bir ilkten bahsediyor Rubil abi. Eksiye geçen Merkez Bankası döviz e, e, rezervlerinden bahsediyor. O da eksi altmış milyar dolar mıydı? Evet.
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 Lütfen dikkatle dinleyelim sevgili izleyiciler. Ferit, sayıyorum şimdi. altmış milyar dolar Merkez Bankası'nın eksi rezervi sebebiyle döviz yükümlülüğü var. Yaz, notumuzu aldık. iki bin yirmi üç yılında yaklaşık altmış altmış beş milyar dolarlık bir cari açığımız olacak. Yani zaten biliyoruz her ay altı yedi sekiz milyar dolar aylık cari açık veriyoruz. Her ay on iki milyar dolar civarında da dış ticaret açığı veriyoruz. iki bin yirmi iki yılında net hata ve noksan kaleminden finanse etmiştik bu açıkları.
Şimdi o net hata ve noksan kalemi artı vermediği gibi net hata ve noksan kaleminden döviz çıkışları da devam ediyor. Yani oradan bir finansman kapısı, kaynağı belli olmayan döviz girişleriyle bir finansman yöntemimiz vardı. O da bitti artık, gidiyor. Devam ediyorum Ferit. Bir yıldan kısa vadeli döviz borçlarımız yüz doksan altı nokta altı milyar dolar. Bir yıldan kısa vadeli Türkiye ekonomisinin özel sektör, kamu, bankacılık sistemi, reel sektör olmak üzere bir yıldan kısa vadeli döviz borcumuz yüz doksan altı nokta altı milyar dolar. Kayıtlara girmemiş bulunan ama hepimizin Sağır Sultan'ın bile bildiği Putin amcanın reise kıyağı olarak BOTAŞ'ın yirmi dört milyar dolarlık Gazprom'a gaz bedeli ödemelerinin ertelenmiş olması. on dört Mayıs'tan sonra seçim sonuçlarına bağlı olarak bu konuda döviz risklerimiz arasına dahil olacak yirmi dört milyar dolar. Sevgili kardeşim, bunlar doğrudan şu an itibariyle döviz yükümlülüklerimiz. Şu an itibariyle döviz risklerimiz, kırılganlığa yol açan risklerimiz bunlar. Ferit, bir de e, pimi çekilmiş bomba gibi elimizde tuttuğumuz doksan üç buçuk milyar dolar karşılığı bir trilyon yedi yüz elli milyar T L'ye ulaşmış bulunan bir K K M diye bir icadımız vardı ya, bir de o duruyor elimizde. O da böyle bir risk olarak, büyük bir risk olarak duruyor. Yetmedi. Türkiye'nin yurt dışından borçlanma imkanları artık bir iki milyar dolarlık miktarlarla sınırlı, üç beş milyar dolarlık miktarlarla sınırlı. C D S'lerimizin yüksekliği sebebiyle, kırılganlıklarımızın yüksekliği sebebiyle borçlanma maliyetimiz yüzde dokuz yetmiş beş ile on yirmi beş arasında değişiyor ki dünyada böyle bir tefeci faizi yok. Bütün bunlara bakınca Ferit, kapalı çarşıda bin dolar, on bin dolar, yüz bin dolar veya döviz borcu olan insanların, kamunun, bankaların neredeyse döviz işlemlerini yasaklayacak hale gelmiş olması. Son yasağı biliyorsun değil mi? Öğlen bire kadar döviz işlemleri. Yani bu öğlen bire demek yarım gün çalışacaksınız döviz işlemleriyle ilgili. Yavaş yavaş bunu önce on ikiye, sonra on bire, sonra ona, sonra da yasakladık derler. Bu bir sermaye kontrolüdür. Bu kur rejiminin artık değişmesi anlamına gelir. Bu ülkede bunları seyreden insanların kapalı çarşıda yirmi bir on beşe, yirmi seksene veya nerede buluyorlarsa dövize ihtiyacı olanlar, tasarruf maksadıyla dövize hücum edenlerden bahsetmiyorum. Onlar tehlikeli bir oyun oynuyorlar. Eğer Türkiye on dört Mayıs'tan sonra ciddi bir şekilde hukuka, demokrasiye, e, medeni dünyanın kurallarına ve ortodoks politikalara, yani klasik ekonomi politikalarına geri döndüğünde Türkiye'ye döviz girişi, sıcak para girişi olacağından bu riskli artışları da ben ihtiyacı olmayan, borcu olmayan insanlar için bunu da kulaklarına küpe olsunlar diye bunu da söylemek isterim. Yani e, bu şartlar altında dövize talep devam eder. Bu şartlar altında döviz kıtlığımız ve döviz kırılganlığımız devam edecektir. Hiç şüphe yok. Ama hiç kimse unutmasın ki Türkiye yılda otuz kırk milyar dolar doğrudan yabancı sermaye yatırımı çekecek bir büyüklükte ülkedir. Türkiye yılda kırk elli milyar dolar portföy yatırımı dediğimiz, yani döviz kırılganlığını veya döviz bolluğuna yol açacak, şey döviz bolluğuna yol açacak şekilde sermaye çekebilecek büyüklükte bir ülkedir. Bırak bizim ekonomimizin dokuz yüz milyar dolar olmasını, bizim jeopolitiğimiz bile bu miktarlarda bu ülkeye döviz girişine imkan verecek durumdadır. Biz, biz o durumda bir ülkeyiz. Dolayısıyla bu zor günlerde
Ya bu kadar saydığın veriye rağmen bu yüzden mi Erdoğan ekonomi modeli, Türkiye ekonomi modeli devam edecek diyor ya. Sen saydın abi, daha ne olsun, cari açığı saydın, bu verileri verdin.
ben daha daha saymadım, daha dur.
Yani ya sen, hayır şimdi diyeceğim ki Rubil abi abartıyor. Abartmıyorum. Veriler resmi veriler. Bakıyorum.
Ben, ben uydurmuyorum, ben asla.
E, diyorum ki acaba hayır daha, o zaman Erdoğan Erdoğan'ın devam edecek dediği ekonomi modeli bu mu? Bir bildiği mi var acaba? Ne düşünüyor? Hadi o üç yüz milyar dolar pa- para bulacağım diyor. Erdoğan nereden bulacak onu bilmiyorum. Yani geleceğimiz adına bir soru soruyorum şu anda, şu an, şu anda Rubil abi. Yani ya böyle bir tablo Cumhuriyet tarihinde yok. Değerli izleyiciler, yok. Ha, sabırla sakin sakin dinliyorum ama gerçekten içimde böyle yani kızgın yağlar böyle eriyor resmen ya. Üzülüyorum. Yani batıyoruz, farkında mısınız?
Şimdi, şimdi Feritçiğim, burada sevgili kardeşim, Sayın Cumhurbaşkanı'nın programın başında söylediğim üzere bütünüyle bu tabloların dışında, yani bu gerçek tablonun, döviz kırılganlığımızın ve diğer mali göstergelerimizin, finansal göstergelerimizin bu kadar kötü olmasına rağmen yapmaya çalıştığı tek husus var.
Gemi batıyor yani.
Birbiriyle çelişik beyanlarda bulunuyor. Mehmet Şimşek yeni ekonomi programı üzerinde ekiple birlikte çalışıyor diyor bir taraftan.
Yani bir taraftan sinyal veriyor ki bu faiz sebep enflasyon sonuçtur veya faizi düşüreceğiz dedik düşürdük. Ne oldu, battık mı yönündeki beyanlar var ya birbiriyle çelişen. Yani bir taraftan yeni ekonomi, yeni şey, yeni Türkiye modeli devam edecek. Öbür taraftan Mehmet Şimşek ekonomi programı üzerinde çalışıyor lafları birbiriyle çelişik laflar ama bunu yapmasında bir çelişki yok. Onun onun açısından yok. O hem kitlesine hem de bu işlerde finansal okuryazarlığı olmayan insanlar nezdinde her şey normal, problem yok, öyle derin sıkıntılarımız yok diye bir algı oluşturmak peşinde.